Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle Kinder Sürpriz aldım. Hmm, Toy Box açtım bu arada önceki videomda. Hemen bundan böyle böyle bir beş dakika önce falan video yayınlanmıştır. Böyle. Evet, şimdi bunu hemen açıyorum. Ben bunlar çok fazla bulunmuyor eski nesil Kinder olduğu için. Ama bizim buralarda çok fazla bulun, buluyorum ben. Toy Box'tan çıkanları göstermeyeceğim. O videoyu izleyin. Bunun çikolatasını çok seviyorum ya. Hıp diye açıldı gerçekten. Güzel seri çıkmadı ya. Peki. Aa. Kız bu ne bir sürü. Evet, böyle kocaman bir çıktı. Jet falan mı çıktı acaba? Merak ettim. Dur hemen yapacağım şimdi. İlk başta bunu alıyor musunuz? Böyle saçma sapan bir parça var. Sonra bunun üzerine bunu mu takıyorsun? Neyse ki kırılmadı. Abi bunu mu alıyorsun? Ben anlamadım. Aa, güzel bir şey çıkmıştı. Bir dakika, ben bunu yapamadım. Kriz geçireceğim. Acaba tam tersi mi şu an? Tam tersiymiş. Sonra bu parçayı alıyorsunuz. Sonra şu yeşil parçayı alıyorsunuz. Üstüne geçiriyorsunuz. Sonra bunu şu şekilde tutup şuraya mı? Yoksa tam tersi mi? Şöyle böyle mi? Ha, ilk stickerleri yapıştıracağız. Bir dakika. Aa, bu ne? Ee, sticker. Ha, burada. Böyle stickerler çıktı şimdi. Bunları da yapıştıracağım. Başka sticker da mı çıktı ya? Aa, bir dakika. Yo, çıkmamış. Şöyle şu yan taraflarına.
Yanlış yaptım sanırım. Evet, yan, ters takmışım. Ben bunu yaparken aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şu an sıkılıyorsanız ileri gidin ve nasıl olduğuna bakın. Ben bu yandaki stickerları yapıştırmayacağım. Yapışmıyorlar. Ama şu öndekini yapıştıracağım. Üstüne beş yazıyor. Böyle oldu. Ama şimdi ben bunu nasıl tutacağımı anlamadım. Böyle duruyor. Hayır, e, şey. Ha, şu tarafı, bunun kafası buraya girecek. Ha, tamam böyle. Değil mi? Ha, şimdi böyle bir tane de böyle karton çıktı. Ha, dur. Düştü zaten kendinden. Aa, çok güzel. Bakın size de göstereceğim hemen. Ay. Böyle ya şimdi şu yukarı. Aa. Neydi geldi bir dakika. Şöyle ya yaptım. İnşallah tabletim düşmez bu arada. Ha, şimdi bakın bu parçayı alıyorsunuz. Şu tarafı var ya. Şunun kafa tarafını buraya böyle sokuyorsunuz. Sonra burada böyle bir tane karton var. Bunu böyle. Sonra bunun üstüne böyle bam yapıyorsunuz. Sonra bunu böyle devirmeye çalışıyorsunuz yani. Neyse, en azından diğer kutulardan iyidir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.